Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Bugün Roblox arkadaşlar yeni bir okuldan kaçış haritasıyla karşınızdayım arkadaşlar ve okul elbisemiz <laughs> arkadaşlar şu anda giydik. Sanırsam şu anda biz kolej gibi, üniversite gibi bir yerdeyiz arkadaşlar. Diyor ki size bugün arkadaşlar sıkıcı şeyler öğreteceğim falan filan diyor öğretmenimiz de diyor ki hızlıca öğretmen oraya bakıyorken hemen buradan kaç falan filan diyor arkadaşlar ve hemen arkadaşlar biz de kaçacağız. Hemen şöyle kaçalım. Daha fazla hani Roblox istiyorsanız arkadaşlar sadece 2 saniye ayırıp aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi gaza gelmişken arkadaşlar şöyle gidelim bakalım. Bu arada oha, bu kapıdan çıkmıyor muyuz? Ben bu kapıdan çıkacağız diye <laughs> ben bu kapıdan çıkacağız diye gidiyorum. Neyse. Oha abi. Burada ışınlar mışınlar, bir dakika şöyle geçtik, tamam. Bir dakika şöyle geçtikten bayağı hızlı abi, gitgide abi. Oha, bayağı gitgide zorlaşıyor. Kamera falan filan da var. Neyse. Bu arada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu ana kadarki oynadığımız hani bütün haritalardan da bayağı bir farklı. Yani ışınları bile <laughs> görmüş olduğunuz gibi daha zor abi. Gözünüzü seveyim, gitgide hızlanmak nedir ya? Abi böyle bir şey olamaz. Bir dakika yapacağız. Bu sefer yapacağız abi, bir dakika. Tamam yavaş bunu geçiyoruz. Bu da kolay. Bunu da geçtik, bir dakika. Hop geçtik, tamam. Bize işlemez böyle geçerler ha. Oha bu bayağı bir hızlı abi. Bir dakika. Hop tamam, işte bu be. İşte böyle geçerler ha. Oo burada arkadaşlar değişik bir asit gibi bir şeyler var. Burada masalardan falan filan gidiyoruz. Bu arada gerçekten inanılmaz güzel arkadaşlar. Bir resimlere falan filan baktım. İnanılmaz değişik değişik bir sürü şeyler var. O değil de kamera falan filan her yerde bizi izliyor. İnşallah sıkıntı olmaz yani. Bu arada bu video arkadaşlar sizlerden gerçekten güzel beğeni bekliyorum. Çünkü eskiye göre arkadaşlar Roblox'un beğenileri arkadaşlar biraz azaldı gibi. Sizlerden bu videoya şöyle güzel bir beğeni bekliyorum. Ve diyor ki hım diyor, bu odalardan bir tanesi çıkış yolumuz olacak. Abi yine mi böyle şey arıyoruz ya? Arkadaşlar vallahi benim psikolojimi bozuyorlar abi. Sürekli hani şöyle okul dolaplarından neden kaçıyoruz abi? <laughs> Okul dolaplarından kaçmayalım artık, bir dakika. İkinci kattadır büyük ihtimalle. İkinci katlardadır daha zor olsun diye bence. Ama hiç de belli olmaz. Vallahi hiç de belli olmaz. Öyle düşünüp direkt ilk kata da koymuş olabilirler yani. Bir dakika. Şuradan denedik. Bu da değil abi, bir dakika. Şöyle deniyoruz. Bir dakika şuradan yok, bu değil. Bu hiç değil abi, bir dakika. Allah Allah. Şurada falan mı acaba gizli bir şey var ya? Buralarda falan arkadaşlar gizli bir şey olabilir aslında. Bence bu taraftaki dolaplarda ya. Şuradaki dolaplardan bir tanesinde olabilir diye düşünüyorum. Bir dakika şu üstlere bakalım. Yok burası değil. Burası değil. Aha bulduk, tamam. Aha. Bir dakika. Ben burayı buldum. Aha bulduk, tamam. Oo, daha da zor olsun diye rampa yapmışlar. Zıplamamız gerekiyor. Oha. Harbiden zor arkadaşlar ya. Vallahi billahi harbiden zor yapmışlar yani. Bir dakika yapacağız abi, yapacağız. Abi değişik mor bir asit var. O değil de şu renk kalitesine falan bakar mısınız abi? Renklerin kalitesi falan inanılmaz güzel. Ben bu tarz arkadaşlar parkur oyunları zaten söylemiştim daha önceden de. Harbiden hani böyle dikkat ediyorum bu renk konularına ve harbiden çok güzel renk yapmışlar yani ve harbiden çok çok hoşuma gitti yani. Neyse gidelim bakalım.
Coca-Cola makinesi var. Buradan bir şey alamıyoruz sanırsam. Gidelim, kediciğim de omuzumda duruyor abi. Bir dakika şöyle. Oo, kalemlerin üstünden falan gideceğiz sanırsam. Gidelim bakalım. Cetvel var abi, tam buraya değiştik. Bunlarda sıkıntı yok. Bu arada stage sanırsam 23 son. Biz şu anda stage 8'deyiz. O daha bayağı bir yolumuz var. Diyor ki ben seni boruya itebilirim falan filan diyor. Gidelim bakalım, orada bir tane öğrenci bekliyor abi bizim. Gidelim bakalım, hop buraya vardık, tamam. Sanırsam bunlara değmeyeceğiz. Bunlar basit, şöyle hızlı bir şekilde geçelim. O bu biraz sıkıntı olabilir. Bir dakika, biraz dar yapmışlar. Tamam geçtik abi. O bir dakika. Abi <laughs> Abi tamam, bir dakika. Sol diyorum tekrardan. Abi bugün yani tamam, bir şey demeyeceğim abi. Tamam, deniyorum, deniyorum, deniyorum. Bugün arkadaşlar bir Roblox oyunu daha oynadım. İki tane seçeneğim vardı. İki tane seçeneği abi gözünü <laughs> seveyim, bu ne böyle? Arkadaşlar iki tane seçenek vardı. Yine bunun gibi böyle arda ardaydım. Abi saatlerce geçmeye çalıştım ya. Ciddi söylüyorum, ben böyle bir şey görmedim abi. Sağ diyorum buna. Buna da sağ diyorum. Sonunda be. Sonunda be, tamam. Tamam, güzel tahmin ettik abi. Geçtik oraya ve stage 24. Oo, daha devam ediyor. Stage 23 son değilmiş adam. Stage 24'e gel. Demek ki orada bayağı beklediğine göre bayağı bir zor herhalde son stage'ler. Gitgide zaten görmüş olduğunuz gibi zorlaşıyor zaten. Harbiden hardcore yapmışlar yani. Neyse gidelim bakalım. Bayağı bir zor yapmışlar yani. Oo. Bir yere ışınlandık birden. Bir dakika, şurada kaynar suya değmeden gidelim bakalım. Kaynar suya değmeden hop buradan atlarım. Hop şöyle, hop şöyle. Bu arada stage 12'deyiz. Stage 24. Bakalım stage 25 olacak mı adam? Stage 23'te falan bayağı beklemişti. 1 artı 1. <laughs> Bunlar da aynı konuyu işliyor. Bunlar da aynı konuyu işliyor. Bir dakika, şuna bastık değil mi? Aynen, tamam bastık abi. Gidelim bakalım. Stage hemen 14'te. Stage hemen 14'te arkadaşlar. Birisi var. Bu arada bu saatte abi kim böyle şey oldu? Neyse gidelim bakalım şöyle. Yardır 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 yardır. O burası herhalde. Bence burası çünkü daha uzun yol. <laughs> Psikolojik bence daha uzun. Aha tam doğru bulmuşuz. Doğru bulmuşuz. Bir dakika, hop şöyle. Hop şöyle, tamam. O adam bekliyor. Hani beraber gidelim onunla. Bu adamla beraber gidelim. O değil de bu adam baya bizden öndeydi. Bir dakika şöyle şöyle tamam. Bu adam baya arkadaşlar bizden öndeydi. Biz arkalardaydık. Buna yetiştik herhalde. Aynı stage'deyiz. Aynı stage. Oha. Etlerin üstünden gidiyoruz abi. Geliyorum abi. Hop şöyle. Tamam. Hop tamam. Tamam tamam. Hop işte bu. İşte bu abi. Adam düştü bu arada. Adamı geçtik mi? Aynen <laughs> adamı geç, arkadan gelip adamı geçtik abi. Bize uyuz olmuştur büyük ihtimalle. Şöyle gidelim. Bu arada stage 25'e geldi adam. Oha. Daha bayağı devam ediyor herhalde. Stage 30'a kadar ilerliyor herhalde. Gidelim bakalım kırmızılara değmeden abi, tamam çok güzel çıktık buradan. Oha. Daha dışarı geldi. Oha. Abi çok güzel yapmışlar ya. Birden böyle biz hani olduğumuz yer ışınlaması falan benim aşırı hoşuma gidiyor. Hani böyle yarım saat koşmaya <laughs> falan filan çalışmıyorsunuz. Direkt hani size direkt engellerin önüne attığı için benim daha çok hoşuma gidiyor açıkçası bu tarz şeyler. Bir dakika şöyle gidelim. Bir tane daha adama yetiştik abi, onu da geçeceğiz herhalde ve labirent abi gözünüz... Aha. Yani labirent değil bu. Değmeyeceğiz sağa sola.
Abi aşırı sıkıntı ya. Hiç bilmiyordum. Bir dakika şöyle hiç değmeden. Değmeden abi. Değmeden, sakın değme. Sakın değme. Tamam, çok güzel geçtik. Oyun parkındayız şu anda. Hadi abi. Tamam. Tamam. Oh. <laughs> Tepeye atladık abi. Tepeye çıktık. Tepeye çıktık, hop buradan tırman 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 tırman. O değil de burası şey değil miydi ya? Bizim başladığımız yer değil mi burası? Kaydıraktan koşarak indik. Aynen, bizim öğretmenimiz hala orada. Sakın abi görmeden <laughs> şöyle hızlı bir şekilde gidelim bakalım. Öğretmen hala tahtaya bakıyor abi. Öğretmen harbiden psikopat herhalde. Kaçacağımızı falan hiç düşünmüyor herhalde. Kesinlikle bize güveniyor öğretmenimiz. Şöyle çıkalım. Stage 22'deyiz sanırsam. Hani stage 22'deyiz abi. Şöyle gidelim bakalım. Hop tamam. Tamam. Abi o değil de başka bir adama daha yetiştik. Vallahi arkadaşlar bize uyuz olmuşlardır büyük ihtimalle ya. Stage 23 işte bu, tamam. Ben bitireceğim. Ben bitireceğim, ilk ben bitireceğim. Koş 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 koş. İnşallah değersin. Aa, değmemiş hala, bir dakika. Sağ sola değmiyorum. Sağ sola değmiyorum. Çok kötü bir labirent abi burası ya. Vallahi ne oldu belli değil abi. Sağ sola değmeden bir dakika. Tamam. Çok güzel geçtik. Stage 24'teyiz. Stage 25. O daha devam ediyor. Harbiden devam ediyor da. Şöyle gidelim bakalım. Herhalde yere deyince bir şey... Abi ciddi misin sen ya? Ciddi misin abi? Bu ne ya? Vallahi billahi bu nedir abi? Vallahi şu anda evet tamam. Tamam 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 tamam. Yapacağım yapacağım yapacağım. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Ciddi modon. Ciddi modon yapıyoruz yapıyoruz yapıyoruz. Adam geçiyor. Geçme beni, geçme benim. Adam bana uyuz oldu, tabii geçer. Ben olsam ben de geçerdim. Abi ben değiliyor zannediyordum çimenlere ya. Gözünü seveyim, çimen neden öldürsün ki bizi? Zehirli çimen mi acaba bu? Abi oha, beni itekledi. Gözünü seveyim. <laughs> Abi ciddi misin sen? Beni niye itekliyorsun sen ya? Abi kendisi de düştü, iyi ki var ya, kendisi düşmeseydi aşırı uyuz olurdum abi. Beni itekledi, önüme geçti daha doğrusu. Ben biraz aceleye getirdim aslında da. Beni blokladı birden, o da itekledi falan filan, garip işler oldu. O da benim yüzümden düştü, ben de onun yüzünden düştüm. Garip işler oldu orada. Vallahi bile garip işler oldu, bir dakika. Aslında düşmemiz iyi oldu abi. Biz daha önceden bitireceğiz. <laughs> Düşmemiz iyi oldu aslında. Biz daha önceden bitireceğiz abi. Adam var ya bize aşırı uyuz olmuştur ha. Bakayım tekrar düşecek mi? İzliyorum şu anda, bir dakika. Tekrar düşer mi acaba? Bir dakika şöyle gideyim, izlemiyormuş gibi. Hadi düş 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 düş. Düş düş düş. <laughs> Abi çok kötüyüz ya. Vallahi bile çok kötüyüz abi. Adamın düşmesini neden istiyorum ben ya? Biz bunu başardık diyor. Koş evine koş diyor. Oha bir dakika. Oha. Oha nasıl hız verdi? Nasıl koşuyoruz böyle? Oha flash oldum. Hoba. Abi çok <laughs> çok zevkli abi. Koş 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 koş. Koş koş bir dakika. Abi nasıl koşuyor? <laughs> Abi ciddi misin sen ya? Nasıl koşuyor? Baksanıza şu sağ ayaklarına baksanıza abi, bakın şimdi. Çık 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 çık. Fare gibi koşuyoruz vallahi. Hop vardık abi. Hop şuradan da şu şeyimizi şöyle değelim. Hop şunları da şöyle değiyorum. İşte bu. Evlere giriliyor mu? Evlere bakalım. Evlere girilmiyor sanırsam. Aynen, evlere girilmiyor arkadaşlar. Evlerin kapıları falan filan kilitli. Neyse şöyle tepeye doğru çıkalım. O değil de kalite şeyleri.
Blokların kaliteleri falan, renkleri falan filan harbiden çok çok hoşuma gitti ve adam bloklayabilir miyim acaba? Aha geçti vallahi bile bloklayamadık arkadaşlar. Vallahi bloklayamadık. Bir dakika geriye doğru bir uçalım bakalım şuradan ya. Geriye doğru gitmeye çalışacağım bakalım. Geriye doğru gidebilecek miyiz? Şöyle deniyorum. Deniyorum ha, oba. Çok fena uçuyoruz yalnız ha. Vallahi bile inanılmaz fena uçuyoruz abi. Oba bir dakika şöyle. Tekrar buraya değsem fazla hız verir mi acaba? Vermiyor herhalde. Hop şöyle. Hop abi <laughs> çok kötü öldük ya. Vallahi bile çok kötü öldük. Neyse. O zaman arkadaşlar baştan videonun sonuna gelelim. Daha fazla ne böyle Roblox videosu istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olduktan sonra arkadaşlar yanda zil işareti, çan işareti tarzında bir şey olacak. Ona tıklayıp tüm bildirimleri bana gönderip tam derseniz arkadaşlar anında videomdan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar Roblox videolarına da böyle bir beğeni çılgını yaparsak arkadaşlar gerçekten çok çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.